Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi çok güzel bir video karşınızdayım. Bugün arkadaşlar uzun zaman sonra bir Brawl Stars TikTok videoları izleyeceğiz. Yani ilk bölüm bayağı sevilmişti. Ben hemen ikinci bölümünde atayım dedim. Gerçekten bağımlı gibi böyle çok güzel yani bu Brawl Stars TikTok videoları. Bu videoda güzel bir like patlaması gelirse en kısa zamanda videoya devam edecek arkadaşlar Brawl Stars TikTok videoları. Zaten biliyorsunuz ki okullar 2 hafta tatil oldu. İkinci hafta EBA'dan eğitim verilecek ama ilk hafta full tatil, iki hafta tatil oldu koronavirüsünden dolayı. Bu arada kendinize dikkat edin arkadaşlar. Ellerinizi bol bol yıkayın. Yani gerçekten ülkemizde de 2 tane vaka var şu anda güncel itibariyle. Bu videoyu ben 14 Mart'ta 13 Mart'ta çekiyorum. Pardon 13 Mart. 13 Mart'ta çekiyorum. Şu anda 2 vaka var Türkiye'de. İnşallah daha fazla artmaz diliyoruz. Zaten o kadar tatil oldu. Bu da demek size bayağı video olacak yani arkadaşlar. Yani tatildeki ilk videomuz buydu. Yani bu cuma günü ama yine tatile girdik sayılır. Tatildeki ilk videomuz buydu arkadaşlar. Dediğim gibi güzel bir like patlaması yaparsanız devamı gelecek yine. O zaman hadi bakalım başlayalım. Bu arada yine Azatlı bir kanalını izliyoruz. Çok güzel içerikleri olan bir kanal. Siz de abone olabilirsiniz arkadaşlar. O zaman hadi bakalım başlayalım. Bu arada uzun bir aradan sonra video geliyor. 3 gün falan oldu. Çünkü bayağı hastayım arkadaşlar. Hatta ay hala hastayım. Bakın boğazım çok ağrıyor arkadaşlar. O boynuma vurdu. Ve boynum çok ağrıyor hala ama olsun yine size video atıyorum. Hadi bakalım başlayalım. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Giriş çok güzel olmuş.
Книжку он явно вообще с ней не знаком.
Ne bu? Cin çekiyor mu? Sal lan cin adamı. <laughs> Adam ne gıcık olmuş diye.
Надежды этого чувака на веселую поездку с ветерком развалились быстрее Советского Союза.
O kaçıyor o yakın.
Было бы вообще комбо, если бы
Ne oldu öyle? Ne olacak? Mortis. O. İkisini de ultisiyle aldı. Yine iki video izleyeceğiz bu arada arkadaşlar. Bu en sonuncu bu arada. En son gelen TikTok videosu. Dün geldi sanırım aynen. Ne oldu orada tam göremedim. Neyse kaçırdık onu. Ara ara bul beni bulla bir bağlantı var mı acaba bilmiyorum, olabilir. Yazık lan. Piper o kadar yanına yanaştı bul. <laughs> Neyse. Devam ediyoruz. Ne güzel. 60 can. Rico. Oley. Ne yapıyor o şarkıyı? Kız mı yapıyor bunu? Yok, Shelly de attı ortada. Selamünaleyküm yine. Alıştım artık. <laughs> Mortis nasıl kaçıyor?
Haddini bildireceğiz, bu da şehidin üstüne yemin olsun. Bir gece ansızın operasyonda Mezarını diktireceğiz. Allah derbede durmak bilmez, besmele çekilir operasyonda. Korku nedir ki açlık tanımaz, komando belirir promosyonda.
Uf, Dynamike Reis ne yaptın be?
Basılır kampın alınır kellen, ulan eyvah bile değil.
Çok iyiydi. O ultiler tam ayarlanamamış mı sanki? Fena değil ama yine. Hepsine tek atıyor gibi gözüküyor ama aslında çok az canları var zaten. Oo, bu güzeldi. Aralarından mı geçecek yine hiç değmeden? <laughs> Oo, kaç tane tik var orada lan? <laughs> Oha, bir dakika. Onu bir daha izleyebilir miyiz? Bir saniye. Bir dakika ya. Nasıl tam bombanın üstüne oturmak değil mi? <laughs> Bombanın üstüne oturdular gidip ya. <laughs> İyiydi. <laughs> Güzeller var yine. Oha, ayı gol attı lan. Yanlış görmediysem ayı attı. Müzikler de çok güzel. Of, çok güzel bir efekt.
Sen kimsin ya? Seni hiç alakadar etmez.
Hemen kaçtı zaten bu. Gaza intihar ettiydi. İlk videomuz bitti arkadaşlar. Bu arada bir duyuru yapacağım size arkadaşlar. Yarın biliyorsunuz ki Brawl Talk geliyor arkadaşlar sabah 11'de. Ben de alarmımı kurdum sabah 10'a. Hemen çok kısa sürede Brawl Talk yanır yanamaz. Ben de bir video atacağım arkadaşlar. Yani bu hafta sonu yine bir Brawl Stars videomuz olacak yani. O zaman hadi bakalım ikinci TikTok videomuza geçelim. Ve başlayalım. Kesin. Bu gözü çok seviyorum. Mortis. Of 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 Mortis. Yargı dağıttın Mortis. Yargı dağıttın.
Allah belanızı versin. Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun, ikinizi de vuracağım. Ondan sonra göreceksin.
<laughs> Güzeldi. Ya, çok güzeldi. Pek bir şey anlamadım. Ne anlatmaya çalıştım bu?
Uf. Görüntü çok güzeldi. Evet, Cini aldılar oraya. Dibine mi gideceksin? Aa, cin. Gitti cin. Kaçayım derken iyice dibine gitti. Alırım galiba bunu, değil mi? Yüzünden tanıdım. <laughs> Çok güzeldi yalnız. Dikkat küfür var diyor. Yalnız arkadaşlar en güzel izlediğim TikToker'dan biri. <laughs> Çıktı şeyden. Ah dizim de çarptı. Çok güzeldi bu arada o ya. Dikkat küfür var demiş. Oh, bunu geçsek mi? Bir sesini kısalım bakalım. Bunun biraz sesini kısalım. Ne diyor?
Buradan olmuş. A. Adamı linçlemişsindir. B. Adam senin içinden geçmiştir. C. Adam evini miyavlatmıştır. D.
Hı.
Adam seni tokatlamıştır.
Burada çok da şey bir küfür. İkimiz de GG. Çok da öyle büyük bir küfür yoktu. Ama zaten sesini kıstık. Yalan. Yalan. Aa, beklemiyordum bunu. <laughs>
Tam güzel şeyler oldu diyorum. Sonra bir bakıyorum.
Öfke yapmayın.
Sıkılmışım gibi.
Açalım.
Hayattan anlayın, benim daraldı sanki nefesim, gelmeyin uzaklaşın.
Hepsi Leon'un etrafını sar. Leon. Aga be, aslında hiçbiri yok. Ne olacak Leon Piper? Ultisiyle dağıtacak mı ortalığı? Güzeldi. Taralar hepsi ultisini doldurmuş. Oo, görüntü çok güzel. Kutu. Güzeldi. Ne alayım? 9 Nisan kesin. <laughs> Nita uyuyor. Bir önceki şeyle bağlantılı mıydı bu? Leon çıkmış. Anlayamadım onu pek. Bir dakika, o şeyle havada mı vurdu onu? Bir saniye ya. Of, Shelly Reis ne yaptın havada? Bam, havada patlattı be. O yıldız puanları.
Kaç? Çüş. 14.000 mi oldu bunlarla? 14.000 yıldız puan ne ya? Ha, Max hiçbir vuramayacak değil mi? Yetiştiremeyecek. Bir saniye geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, yine ani bir durdurma oldu. Bir an şey oldu da telefon çaldı, o yüzden durdurmak zorunda kaldım. Çaldığını hemen duydum. Çok ses gelmeden duydum.
Ben bu kadar yalnızken hanginiz vardı benim yanımda?
Neyse. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yine Brawl Stars TikTok videoları izledik sizlerle, iki tane videoda arkadaşlar. Dediğim gibi yarın Brawl Talk yayınlanıyor. Ben de onun videosunu açacağım sizlere arkadaşlar. Bu arada yine dediğim gibi koronavirüsünden korumayı unutmayın arkadaşlar. Zaten okullar 2 hafta tatil oldu. Bu da ne demek oluyor? Bol bol video göreceksiniz benden arkadaşlar. Tatil boyu yani. Neyse o zaman bitiyoruz. Kendinize bakın. Görüşürüz. Takipte kalın ve bay bay.